Neslihan'ın bana ulaşan raporlarına göre e, çok ileri derecede işitme kaybı var. Hem sağında hem solunda. E, işitme cihazı uyarlayacağız, e, deneyeceğiz ve cihazın fayda sağlayıp sağlamadığını göreceğiz. Neslihan?
Karıştıralım biraz.
Duyuyor musun? Duyuyor musun? Neslihan? Duyuyor musun? Anne. Nerede anne? Nerede? Anne. Neslihan. Anne. Anne.
Ay ağlayacak ya.
Neslihan.
Daha önce hiç kelimeleri duymadığı için e, kelimenin manasını bilmiyor şu anda.
Evet.
Yani ha yeni doğan bebek ha Neslihan. Ama zamanla yavaş yavaş siz ve annesi işte oturup sürekli Neslihan'la konuşacaksınız. Sohbet edeceksiniz. Nereye kadar bir şey elde edebilirsek oraya kadar gideceğiz.